Böyle gayet güzel. Bir de ben peşime gelin o zaman.
Malum içindeki bulunduğumuz pandemi sürecinde e, ihtiyaç sahibi olan ailelere ulaşmaya çalışıyoruz. E, iki günde yaklaşık iki yüz on beş aile e, ve birçok çocukların gönlünü almak için e, çaba sarf ettik. E, yine aynı şekilde e, dışarı çıkamayan, geliri olmayan arkadaşlara, yani ihtiyaç sahiplerine bu pandemi sürecini beraber atlatma şeyinden e, dolayı e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, patatestir, kolidir, işte erzak kolisidir, yirmiye yakın e, erzak kolisinin içinde kalem malzememiz mevcuttur. Çocuklara hediyelik eşyadır, giyimdir. E, bu şekilde iki günün içinde Tokat merkezi içinde faaliyet göstermekteyiz.
Zaten geldi geldi. Tanıştı.
Bekliyorum aile.